Selam arkadaşlarım, herkese merhaba, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Şimdi yeni bir kolektif açılımına geldim. Bu aklınızdaki şibidik ve cibiliyetsiz için. Bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor, neler yapmak istiyor, ne planlıyor, ne fırıldaklıklar düşünüyor. Hep birlikte şöyle bir bakalım. Enerjiler, güzel enerjiler gönderin. Bakalım neler gelecek. Ben de merak ediyorum. Şimdi burada arkadaş burada her zamanki gibi hiç şaşırmadık. Bir ikilemlerde, bir karar vermekte zorlandığı bir aşama, bir durum var kendisinde. Diyor ki ben diyor karar vermekte çok zorlanıyorum şu aralar. E, kendimin böyle bir belirsizlik duygusu, bir boşluk duygusu yine. Ne yapacağını bilememe, bir işin içinden, işlerin içerisinden çıkamama, yine hangi fırıldaklıkları çeviriyorsun da böyle ayağına dolandı. Ayağından başına, gözüne, elini kolunu bağladı. Her yerin bağlanmış. Kaldın öyle şibidik şibidik şibidik. Şimdi burada çözüm arayışında. Bakın artık size ne yaşatıyor, ne yapıyor? Şimdi çıkar o kartlarda. Evet, muhtemelen bakın muhtemelen ayrısınız, bir dargınlık, kırgınlık var aranızda. Ya da aynı beraberlik içerisinde birbirinizle o kadar yabancılaşmışsınız ki. Yani varlığınız yokluğunuz belli değil. Bu da olabilir. Hane içerisindeki problemlerden bahsediyor. Burada e, aslında bu ilişkiyi belki de aranızda bir mesafe var. E, bu belki ayrılık mesafesi, belki uzak yol mesafesi. Bilmiyorum, artık kendinize göre değerlendirin. E, aslında ilişkide birçok şey yıpranmış aranızda. E, kartlar burada aran, e, aranızdaki sorunları ya da problemlerin e, hani hiçbir zaman çözüme kavuşmadığını ve aksine üzerine hep böyle hep böyle yavaş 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 sıkıntı üstüne sıkıntı eklenmiş. Hiçbir zaman bu şibidikle bu problemleri çözememişsiniz. Hep soru işaretleriyle kalmışsınız. Ama diyor ki ben bu aralar diyor gerçekten diyor çok diyor hem kararsızım hem diyor biliyorum diyor sana yaptığım hataları, sana yaptığım yanlışları. Peki ben diyor ne yapacağım diyor, kız kala kaldım diyor, böyle sap gibi diyor kaldım diyor. Ne yapacağım diyor. Sana diyor haksızlıklar diyor yaptım. Senin diyor hakkına girdim. Seni diyor kandırdım. Şimdi senden diyor bana merhamet etmeni istiyorum diyor. Bak sen şibidi. Seni diyor özlüyorum diyor. Aslında diyor duygularım var diyor. Bakın burada bir özlem duygusu ve bir seninle olan o mutlu günlerini arıyor. O eski günlerini arıyor eğer bir e, birlikteysen, aynı e, hane içindeysen ya da birliktelik içerisindeysen. Ama diyor öyle bir hale getirdim ki, ki diyor e, getirdim ki diyor ilişkimizi. Bu artık bir diyor çıkmaza girdi ve Gönlünü çok kırdım. Ee, sana diyor hak etmediğin şeyler yaptım. Bu belki hayatına başkasını aldı. Belki evli bir yasak ilişkisi var, bilmiyorum. Kendinize göre yorumlayın. Bu bir fırıldaklıklar yapmış. Bunu zaten iyi bir şey yapsa şaşarız gerçekten. Ama burada kartlar bize bakın. Araya giren hep üçüncü kişiler. Kız bu yılanlar, çıyanlar. Kız ne yapacağız biz bunları? Ne yapacağız biz bunları? Şuna bak, her yerdeler ya. Kız ne istiyorsunuz? Bırakın insanlar mutlu olsun. Sinsirellalar sizi. Çıkın aradan artık. Burada üçüncü kişilerin, bakın arkadaşlar, negatif enerjiler de olabilir. Bu şibideye yaptırmışlardır. Zaten bunu şamar oğlanına çevirmişler. O bir akıl veriyor, öbürü bir çağırıyor. O öbürü bir tokatlıyor, öbürü bir darbe vuruyor. Bu da garibim böyle daldan dala atlıyor kendini. Bir şey zannediyor. Halbuki dönmüş. Milletin içinde böyle dört dönüyor. Ortalıklarda kalmış, şamar oğlanına dönmüş. Bunda negatif enerjiler olabilirmiş. Bu karşı taraftaki sinsirellalardan artık kimle ilişkisi, bağlantısı varsa bunlardan yana böyle bir kötü negatif enerjiler üzerinde var. Aslında diyor ben diyor hayatıma giren, şu anda hayatımda olan bazı durumları sonlandırmak istiyorum. Ben bir artık bu işi bir çözüme kavuşturmak istiyorum. Ama nereden başlayacağımı, nasıl hareket edeceğimi bilemiyorum. Ben bir fırıldağım. Aklımla beynim arasında böyle gidip gidip geliyorum diyor. Bir taraftan da diyor hem oradan geçemiyorum hem buradan geçemiyorum. Fiziksel, psikolojik bir acı çekiyorum diyor. Kız bu gerçekten şizofren. Bir şizoluk var bunda. Bak artık diyor kendi yalanlarımdan yoruldum. Kendi sahtekarlıklarımdan yoruldum diyor. Ama bilinçaltında sizi e, ciddi anlamda, bakın samimi söylüyorum, kaybetme korkusu var. Yani <clears throat> pardon, eğer hayatınızda değilse hayatınıza birini alacağınız ve onu gerçekten tamamen res çekip reddedeceğinizden de çok endişeleniyor bu arkadaş. Size bir bağımlılığı var. Ne kadar böyle fırfırlık yapsa da, e, uzaklaşsa da bir bağımlılığı var. Aranızda aslında güzel bir e, çekim gücü varmış arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Yani diyor ki ben burada eninde sonunda e, evet bir yolumu şaşırdım, yönümü şaşırdım ama bak ben burada yönümü sana çevireceğim ve senin için çaba göstereceğim. Seni bırakmayacağım diyor bu cibiliyetsiz. Ay inanırsınız, inanmazsınız. Kendiniz bilirsiniz. Şimdi hanım kardeşlerim, erkek kardeşlerim, yorumları okuyorum. Açılımlar kolektif e, açılımlardır. E, burada soruyorsunuz hani şahsınıza bir açılım yapıyormuşum gibi. Uyumlanıyorsanız lütfen devam edin, izleyin. Ama uyumlanmıyorsanız hani bunu şahsınıza, üzerinize çekmeyin bu enerjiyi. Çünkü bu kişiye özel bir açılım değildir. E, bu arada beni takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Beğeni ve videolarımı yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı büyük bir keyifle okuyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Teşekkür ederim. Ee, bu arada özel bakımlarım için ise bana D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.